Kazanda dediler ki hükümeti deviriyormuş dediler askeriye, inkılap oluyormuş Menderes gibi dediler. Canı isteyen Menderes'i kurtarmaya gidiyorlar Tayyip'i dediler. Vatanını seven. Oraya indi, askerler oradaymıştı. 50-60 tane. Biz de oraya inince, tabi bizi görünce birden tada işlenmişiz. Ne ararsınız siz burada lan dedi.
Kaç kişisiniz siz?
Biz hemen hemen 50 kişi varız. Biz dedik böyle böyle dedik, komutanım ben şahsen hükümetim deviriyorlarmış da askerler, hani onlara demedim siz diye. Askerler hükümeti kurtarıyorlarmış da onun için geldik dedim ben. Ya dedi, demek ki bizi öldürmeye geldiniz siz. Askere dedi diz çökten doldur kapat dedi. Bakıp dur ya sizi görmem mi kim olduğunuzu isminizi bilemem de. İki dizinin üstüne çekiverdi, bir o yanına darattı bir de o yanına.
Askerlere emir verdiler. Asker de uyguladı diyorsun.
Asker uygulamadı yine çoğu. Askerler de öldü. Senin işinden ol açıklama Allah. Asker de vurmadı. Şahsen beni vurmadı asker. Baktım şöyle can çok tatlı ne de olsa. Kan fışkırıyor. Askere dedi ki la oğlum. La sizin ben dedenizin dedim la. Ne yapayım amca dedi. Yapacağım bir şey yok. Kayışı çıkardı bilinden. Şu bacağımı şuradan bir boğdurdu.
Yine asker yardımcı oldu size.
Asker asker doldu. Bacağımı boğdurdu. Amca bu yarayla hiç korkma. Kan kaybı da olsa ölmesin. Kanı kestim dedi. Ben gidiyorum la oğlum bir de ambulans çağırın. Görüyorsun arkadaşlar hep öldü dedi. Benden geri kimse yok ses soluk. Ne yapayım amca yapacağım bir şey yok dedi. Oradan sürünerek kimden tuttuysam hiç ses soluk yok. Kimin bacağından tuttuysam karanlıkta hep ölmüş. Ambulans çağırdı o asker ya, hemen hemen yarım saatte anca geldi. Ambulans geldi, o dediğim yüzbaşı mı binbaşı ambulansçılara da silah doğrulttu. Böyle birden vuracaklarını bilmiyorduk.
Düşünmüyorsunuz değil mi?
Biz de bir şeyler yaparız diye gittiydik. Ama maalesef biz boş gittik. Doldur kapa deyince bunun askerlik yapanları bilir bunlar. Saniye sürer. Diz çöktü. Hepsi bu kadar ya. İşte bir de o yana dırt, hiç kimse kalmıyordu canlı. Anca Allah diye bağırdı ölenler son kelime.